Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Öncelikle hayırlı günler diliyorum. Geçmiş bayramları mübarek olsun tüm Beşiktaşların ve spor severlerin. Burada zirveye çıktık. İnşallah zirvede kalmak daha zor biliyorsun. Çıkarken sen zorlandın ama biz rahat çıktık. İnşallah zirvede kalırız. Beşiktaş için de zirvede kalacağımız bir sezon olur. Tabii Avusturya bu noktada yaz kamplarıyla alakalı zaten geçmiş dönemlerde de yapmıştık ama son 2 senedir işte bu pandemiden dolayı yaz kamplarını yapamıyoruz. Geçen sene son anda iptal ettiğimiz bir kamptı. Bu sene pandemi el verdi ve bu sene gerçekleştiriyoruz kampı. İnşallah bu kamp dönemi oyuncuların yeni sezon hazırlığı noktasında hayırlı olur. Bu kamp dönemleri iyi iyi geçirirsek sezon için çok faydalı oluyor. Özellikle sezonun ilk yarısıyla alakalı yeni oyuncular, eski oyuncuların kaynaşması, hocanın vereceği taktikleri uygulamaları noktasında olumlu bir kamp dönemi geçiyor. Tesisler de iyi, otel de çok güzel. Bu noktada memnunuz.
Emre Bey, geçtiğimiz sezonla bu sezonu kıyasladığımızda 14 ayrılan futbolcu var. Çok fazla görmeye alışık olmadığımız bir durum var. Kampa transferlerin çok büyük bir kısmı yetişti. Transferlerin perde arkasında neler yaşandı? Bu süreci nasıl aktarırsınız? Siz birebir içindeydiniz hepsinin. Bu sezon diğer sezonlara göre biraz daha transfer anlamında özel oldu herhalde.
Ya aslında şöyle tabii uzun dönemdir geçmiş kontratlardan çıkamadığımız bir noktadaydık. Birçok oyuncuyla faydalanabildiğimiz, faydalanamadığımız oyuncular uzun kontratlardan dolayı bizimle beraber taşımak durumunda olduğumuz kontratlar vardı. Kimisinden faydalandık, kimisinden faydalanamadık ama bu sene özellikle çoğu kontrattan çıkma noktasında bir şansımız vardı. Bu noktada biz de profesyonellerimizle beraber neler yapacağız? Yaz öncesi çok ciddi bir çalışmaya zaten sezon bitmeden girmiştik. Teknik ekibimizde, sportif direktörümüz ve başkanımız ve benim de dahil olduğum bir ekibimiz var. Yani futbol noktasında karar vericiler olarak. Tabii scout ekibimizin çalışmaları, daha sonraki profesyonellerin bize maddi anlamdaki dönüşleri, oyuncuların fayda maliyet analizleri. Bu noktada da bizim verdiğimiz ve son kararı başkanımızın verdiği bir süreç işliyor. Çok şükür istediğimiz oyuncular oldu. Yani bu her transfer döneminde gerçekleşen bir olay değil.
Biraz kısmet, biraz başarı, transfer başarısı. Birinci sırada istediğimiz oyuncuların çoğunu biz kamp öncesinde bitirmiş olduk. Bizim için çok iyi bir durum, iyi bir başlangıç transfer dönemine. Henüz transferde noktayı koymuş değiliz tabii ki. Eksik olan bölgeler var. Tabii kampta hocanın tespit edeceği eksikler var. İkinci kampı da yaptıktan sonra belki sezon başladıktan sonra bile transfer edebileceğimiz noktalar olabilir. Transfer ihtiyacı doğacak noktalar olabilir. Bu noktada da hocamızla diyalogtayız. Sportif direktörümüz zaten hocamızla o diyaloğu sağlıyor. Bizlere iletiyor. Biz de bütçemiz dahilinde neler yapabiliriz? Şampiyon olacak, yarışın içinde olacak kadroyu nasıl oluşturabiliriz? Bunun arayışı içerisindeyiz. Ama şimdiye kadar olan transferlerden zaten giden oyuncular, çok fazla oyuncu gitti senin dediğin gibi. Onun tamamını sayısal anlamda geri alma gibi bir durumumuz ve planlamamız yok. Gerekli bölgelere iyi transferler yapmak istiyoruz. Geri kalan noktada da sayısal anlamda gençleri zaten altyapıdan buraya da getirdik onları. Hoca da bu sabah yine bir konuşuyorduk, üçlü bir konuştuk.
Merak ediyoruz orada konuşulanları.
Evet, yani o da çok memnun. Gerçekten kendisi için de sürpriz isimlerin olduğunu söyledi.
Bir tane örnek verebilir misiniz mesela?
Ya tabii Emirhan Delibaş, Oğuzhan Akgün gerçekten şimdi çok fazla işin içinde olmanıza rağmen tabii aynı ortamda 1-2 hafta bulunmak oyuncuyu daha iyi tanımanızı gösteriyor.
Özel değilse.
Bu noktada altyapıdan bu oyuncuların çıkıyor olması, ben de kendisine uzun bir dönem Necip'ten başka altyapıdan oyuncu çıkmadığını anlattım.
Evet.
Yani bizim dönemimize kadar bu son başkanımızın başkan seçilip bizlerin tekrar göreve geldiği dönemde işte Ersin, Rıdvan gibi birçok oyuncuyu biz A takımda şans vererek, Emirhan İlkan gibi birçok oyuncuyu biz A takımda şans verdik. Orada şunun tartışması oldu. Yani bu geçmiş bu dönemde doğru oyuncu mu çıkmadı yoksa doğru oyuncu şans mı verilmemedi? Beşiktaş altyapısı her zaman bence iyi eğitim veren, iyi antrenörlük şeyini veren, yani oyuncuya onu aşılayan ve diğer değerleriyle beraber oyuncu yetiştiren bir altyapı. Ama önemli olan biraz da A takımda o çocuklara şans verebilmek. Ben bunu daha çok bu son dönemde becerebildiğimizi düşünüyorum. Ha belki ihtiyaçtan, belki de o günkü şartlar, işte mali yapı şartları bu oyuncuların önünü açmada bizi kolaylaştırıyor.
Tabii yine de taraftarın gözü kulağı sizin ağzınızdan çıkacak transferlerde, transfer cümlelerinde, haberlerinde. Şu anda Emirhan Topçu ve Emrecan ile ilgili yanılmıyorsam bir girişimleriniz devam ediyor. Nedir bu iki transferde hem Çaykur Rizespor kanadıyla alakalı hem İstanbulspor kanadıyla alakalı?
Tabii Türk oyuncu kuralı daha önce de ben ifade ettim. Çok fazla desteklemediğim ya da desteklemediğimiz bizim kulüp olarak bir kural olarak ortaya çıkıyor. Her zaman bunu savunanlar var, savunmayanlar var. Tabii çok az bir arz var. Arz talep dengesi ekonomide çok önemlidir. Çok az bir oyuncu var. Türk oyuncu olarak Süper Lig'de iyi takımlarda oynayabilecek, rekabet edebilecek en azından. Bunun yanında çok fazla talep var bu oyunculara. Bu talepler olduğu sürece oyuncunun kısıtlı olmasından dolayı tabii fiyatlar biraz yukarı gidiyor. Bunu daha önceki transfer girişimlerimizde de gördük. Bir iki oyuncuyla alakalı transfer girişiminde bulunduk ama yüksek ücretlerden dolayı biz burada geri adım attık. Tabii burada iki tane genç oyuncu var. Yine mali şartlarda anlaşabilirsek ikisiyle alakalı da biz isteğimizi söyledik ama olması bizim için iyi olur ama olmaması bu transferlerin gerçekleşmemesi farklı oyuncularla da konuşmadığımızı göstermez. Oyuncuları da takip ediyoruz. Tabii Türk kuralından dolayı Türk oyuncu oynatma sahada 3 tane oyuncu en az 4-5 tane de iyi alternatifini getiriyor. 8-9 tane iyi Türk oyuncu bizim kadroda bulundurmamız lazım. Bizim altyapımızdan gelen oyuncular var, transfer edeceklerimiz var, mevcut oyuncular var. En iyi 9-10 Türk oyuncuyu biz kadroda bulundurmak için bu arayışı yapıyoruz.
Emre Bey, yavaş yavaş sona doğru gelelim. Biraz önce siz de söylediniz. Şu anda Avusturya'nın çıkılabilen en yüksek dağındayız, zirvedeyiz. Buradan Beşiktaş taraftarına neler söylemek istersiniz yeni sezonla alakalı?
Yeni sezonla alakalı iyi bir başlangıç, iyi bir hava yakaladık. Transferler iyi gidiyor. Kombine satışları çok iyi gidiyor. Duyarlılığından ötürü taraftarımıza, Büyük Beşiktaş taraftarına, Beşiktaş camiasına teşekkürlerimi tekrar iletiyorum. Yönetim kurulu ve başkanımız adına. Gerçekten formalarımız Kartal Yuvaları'nda satışta. Onlara ilgi gayet güzel. Bizi destekledikleri takımın arkasında durdukları bir sezon olsun. İyi bir kadro kuruyoruz. İnşallah sonunda şampiyonluk olur.